Merhabalar, ben Canan Ergüder. Sen kimsin?
Ben de Serhat Teoman.
<laughs>
<laughs>
Onedio'nun konuğuyuz bugün. Sizin sorularınızı cevaplamak üzere buradayız. Soruları okuma görevi bana verildi Serhat Bey tarafından.
Evet, çok güzel okuyacak Canan.
Aldım, hazır mısın?
Hazırım. Bana mı soruyorsun, kendine mi? Okuduktan sonra seçmek.
Çok kolay. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok. Oku sorular bana kolay, sana öyle bir şey yok.
Dur. Bence ikimiz de bunu cevaplayabiliriz. Bir gün sizi görsem ve fotoğraf çektirmek istesem rahatsız olur musunuz?
Hayır.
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 Hayır, ben de olmam. Yani böyle çok böyle kötü bir anımda yakalamışsanız onu bilemem ama yok yani rahatsız olmam genelde.
Ya ben de olmam.
Kendinize başka bir isim koysanız hangi ismi koyardınız?
Sana ne olurdu? <laughs>
Hiçbir fikrim yok. Belki Aslı olabilirim. Ama yok, ben Canan olmayı seviyorum yani. Başka bir isim koymak istemiyorum ben kendime. <laughs> Evet, yok.
Evet, ben de düşünemedim şimdi başka bir isimle yani.
Keşke hafızamı kaybetsem de tekrar en baştan izlesem dediğiniz bir dizi var mı? Aha. Ha?
Hangisini izlerim? Ben mesela Vikingleri baştan izlemek isterdim. Türk müydü acaba sorulan soru?
Benim için Downton Abbey. Çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Benim için de o. Yani Türk dizisi olarak
Türk dizisi olarak ne var? Ben o zaman soruya bir katman katayım. Mesela Türk dizisi hangisini izlemek isterdin tekrar?
tekrar oynamak isteyeceğim bir tane.
Ha, oynamak isteyeceğim.
Behzat Ç.
Güzel. Evet.
Evet. <laughs> Hafızamı kaybetsem de tekrar oynasam. Kendinizin menajeri olsanız zorlanır mısınız? Bu soruyu size yöneltelim efendim.
Bence hiç zorlanmam.
Ben de zorlanmam.
Ben hiç zorlanmam. Ben hiç. Çok rahatım yani.
Yani evet, ben de.
Seninki sanki biraz zorlanır gibi geldi bana.
Öyle mi? <laughs> Neden?
<laughs> Şaka yapıyorum ya. <laughs> Şaka şaka, tamamen şaka.
Neden? Gerisini getir bari. <laughs> Getiremedi gerisini.
Gerisini getireyim sonra biteyim değil mi?
Kimsenin bilmediği gizli bir yeteneğiniz var mı?
Canan'ım var.
<laughs> Oyuncu arkadaşlarım biliyor.
Hadi Canan.
Gösteriyorum.
Yapma demiştim ama.
<laughs>
<laughs>
Dilimle çiçek yapabiliyorum.
Çok güzel.
Az insan yapabiliyor bunu.
<laughs> Nasıl şanslıyım.
<laughs>
<laughs> Partnerim dilinde çiçek yapıyor. Çok şanslıyım.
Ha, tamam, bunu sana yöneltiyorum. Şu anda aklınıza gelen ilk şarkıyı söyler misiniz?
Hangisi?
Bilmiyorum. <laughs>
Şarkının bu kısmı geldi bana. Müzik kısmı geldi. Neydi o? Yaniydi yani. Ha, yani.
Yani ha. Ben söylemeyeceğim.
Bir tane hı yap sen de.
Yapmayacağım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ben onu yaptım.
Sen dilinde çiçek yap, biz geçeriz o şarkıyı.
<laughs> Deneyip bir daha asla yapmam dediğiniz bir şey var mı? Mesela bir spor dalı, yemek türü olabilir. Benim aklıma bir şey...
Buz pateni.
Ha, ben buz pateni.
Ben bir gün bir dizide acil aşk aranıyordu. Dediler ki buz pateninde bir sahne var, kayar mısın dediler. Dedim ben de tamam şimdi gitmeyelim. Yarım saat önce giderim, kayarım, oynarım dedim. Düştüm iki kere. Bir de hayatta yapmam yani.
<laughs>
Yapamayacağım şey olur yani.
Yemek türü söyleyebilirim. Mantar. Ortak bir yanımız.
Buz pateni ve mantar mı cevabımız? <laughs> Çok uyumlu bir çiftiz ya.
Telefonunuzdaki en ünlü isim kim?
Canan Ergüder.
<laughs>
En ünlüsü.
Serhat Teoman.
En ünlüsü.
Gerçeğini söyleyeyim mi?
Ama gerçek değil miydi?
<laughs>
<laughs> Daha ünlüsü var. Peki tamam buyur. Kim var?
Henüz tekrar telefonu değişmediyse Sezen Aksu.
Vay.
Ama o telefonu çok değişiyor, o yüzden bilmiyorum.
Yenisini vermediyse sana.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Ha, birbirinizin taklidini yapar mısınız?
Neredeki taklidi ama, dizideki mi?
Ben bekleme odasındaki taklidini yapabilirim.
Yapmam onu.
<laughs>
<laughs> Yap tamam yap, merak etme.
Yani Serhat'ın bir köşesi var. <laughs> Orada geliyor, oturuyor, eşyalarını koyuyor, herkese merhabalar yapıyor.
Muhtar.
<laughs> Evet. Ondan sonra bir temizlik yapıyor. <laughs> Şöyle bir masayı siliyor, boyasını çıkartacak şekilde.
Tabii önümü silerim yani.
<laughs> Ondan sonra da kuruluyor her şeyini.
Düzenle.
Dümdüz, düzenli bir şekilde koyuyor.
Koyuyor evet.
Ben de karşısında bayağı dağınık bir şekilde <laughs> oturuyorum.
Tam da Canan da karşımda. <clears throat> Demeyeyim dedim ama Canan da biraz dağınık oluyor karşımda.
Gerçekten de menajerler bu şekilde otoriter ve stratejik mi çalışıyor? Hayır.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum, benim menajerim bu şekilde otoriter değil yani.
Stratejik mi çalışıyor? Senin kadar değil. Sen biraz sertsin.
Benim kadar değil. Ben biraz sertim, evet.
Bak ben sana bir tane seçeceğim şimdi, oku.
<laughs> Telefonunuzda TikTok yüklü mü? Hayır.
Her gün TikTok çekiyorum.
<laughs>
TikTok hesabı... Benim TikTok hesabım var.
Benim yok.
Nasıl yok? Benim de yok canım.
<laughs>
<laughs> Aşk olsun yani TikTok'um olsa.
TikTok'un olsa.
Buyursunlar.
Menajer olsanız ve bir dizinin kastı size emanet edilse seçeceğiniz 5 oyuncu kim olurdu? Lütfen politik olmayın.
Ha şimdi ama bak şimdi kastediğin şey önemli. Dizi ne oynayacaklar ve yan yana nasıl?
Evet. Dizi ne?
Yani hangi rolü oynayacaklar?
Şu noktada o zaman bunu şöyle sınırlayalım.
Nasıl şimdi bu soru? İlk 5 oyuncu mu diyorsun?
İlk 5 oyuncu Ebru Özkan.
Buyursun, olabilir. Evet.
Olabilir. Şimdi beğenmeyeceğim.
Ne diyeceğim mesela şimdi?
<laughs> Ne diyeceğim?
Ne beğenmesen ne diyeceğim?
Beğenmesen ne diyeceksin Serhat?
Yok. Selçuk Yöntem.
Çetin Tekindor.
Keşke olsa Şevket Altuğ.
Öykü Karayel.
Fatih Artman kesinlikle. Zaten Öykü'yü söyledin.
Öykü'yü söyledim. İşte Fatih'i söylersen bizim diziden olacak.
Defne.
Defne, evet, Defne Kayalar.
Defne. Yani düz roller oynamak çok zordur.
Evet, evet.
Bazı Türklere olan oyunculuklar da zordur tabii ama dümdüz olan, sıradan olan belki de bir şey oynamak çok zordur. O düz çok iyi oynamış. Onu mutlaka söyleyelim yani.
Evet, evet. Defne Kayalar.
Funda çok iyiydi.
Funda Eryiğit çok iyi.
Funda Yiğit çok iyiydi.
Bir başkadır'ı <laughs> sayıyoruz ama evet gerçekten gerçekten muhteşem.
Bir başkadır sayıyoruz, evet.
Zaten Berkun'un genelde Berkun Oya'nın seçtiği bütün oyuncular muhteşem oluyor.
O zaman bu kas seçimini biz Berkun Oya'ya bırakıp kendi sorularımıza geçiyoruz.
Bıraktık, aynen öyle yaptık. Setteki karavanlarda dedikodu yapıyor musunuz?
Öf, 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 öf.
Of, of, fena. Bizim karavanımız aslında pek olmuyor. Bizim bir bekleme odamız var.
Evet, odamızdayız biz.
Orada fena kaynatıyoruz, evet.
Çok fena kaynatıyoruz ya.
Biz zaten iyi anlaşan bir ekibiz genel olarak. Bayağı gıybet yapıyoruz.
Çok da güzel dedikodu yapan bir ekibiz. Ne yapıyorsun mesela? En son kim dedikodusunu yaptın? Söylemezsen ben söylerim.
<laughs>
<laughs> Yeter artık, evet.
Söyle. Hadi söyle.
<laughs>
Ne? Kulağıma söylesene.
Mikrofon burada, kulağına söylediğim hangi de?
<laughs> Kimi yaptım ya?
<laughs> Ya kadına neler söyledin ya.
Hayır.
Çekeyim mi, devam edeyim mi?
<laughs> Devam et.
Yok, şaka yapıyorum.
Merak ediyorum.
Hiç dedikodu yapmaz.
<laughs>
<laughs>
Ya onunla bir sahnede oynamadan emekli olmak istemiyorum dediğiniz bir oyuncu var mı?
Ya aynı cevap olacak ama ben Ha, Şevket Altuğ.
Meryl Streep. Meryl Streep benim için.
Ben Şevket Altuğ'yla... Ya oynamasam da olur. Bir kere daha izleyelim, okeyim yani.
Aa, ben İlyas Salman'la da oynamayı çok isterim. <laughs>
Karar ver, bir tane söyleyeceksin. Öyle olmuyor, dünyanın her yerinden seçmek.
Meryl Streep, İlyas Salman da olabilir, evet.
Bir tane. İlyas Salman mı?
Evet.
Tamam.
Ya çok alakasız ama aşk acısı çekiyorum. Platonik aşığım. Bana bir tavsiye verir misiniz?
Geç.
<laughs>
<laughs> Hayır geç yani, boş ver, önüne bak, hayatın şey yap yani.
Ha, aynen, bence de.
Ne yani platonik aşk?
Bilmiyorum ben hani...
Haberi olsun ya.
Evet yani platonik aşığım söyle, seviyorsan konuş, sevmiyorsa, o seni sevmiyorsa da bence önüne bak, yürü git ya.
Söylesin yani. Seviyorsan git konuş yani.
Yani böyle şeylerle bence vakit harcamaya değmez.
Bence de.
Birini tanımak için ilk önce neyine dikkat edersiniz?
Önce neyine dikkat edersin? Şimdi ilk görüşmede ise başka, tanıştın, görüştün ama tanımak için neyine bakıyorsun ayrı.
Hı?
Ben ikiye böldüm, sen cevaplarını ver.
<laughs> Hayır, o senin için.
<laughs> Sana yardımcı oluyorum ben, cevap vereceğim demedim.
Sen niye bana öyle yapıyorsun sen?
Yani insan tanımak için ya sadece bir bakışından bile anlarsın ya. Ben öyle düşünüyorum yani.
Evet.
Hani şöyle bir bakışından anlarsın, beden dilinden anlarsın, yaklaşımından, nefesinden anlarsın, tavrından anlarsın.
Ve ben nasıl hissediyorum diye hani bu insan karşısında bakıyorum ben genelde.
Tabii. Tam neyine bakıyorsun?
<laughs>
Yani tavrına mı?
Yani böyle beni tilt eden bir tarafı var mı falan onları şey mesela bedensel...
Ha. O kadın öyle demişti bize gelen.
<laughs>
<laughs> Bu kadın beni tilt etti demişti.
Ay, ne diyorsun ya?
<laughs>
Ya çok az insan ama bende bu tepkiye sebep oluyor. O yüzden hani böyle bedensel olarak bazen bir tepkim oluyor. <laughs> Yani içimde hissediyorum tabii, onu dışa vurmuyorum da. Ama onu genelde dinlerim ben. Ama nesine dikkat ediyorum gerçekten bilmiyorum. Enerjisi diyelim. Bana verdiği his.
Ben beden dili ya, böyle bir hareketinden anlarsın yani.
Evet. Ama mesela sen benim için ilk başta soğuk olduğumu söylemiştin. Değil mi?
<laughs> Ben şu an sıcaksın demedim ki. <laughs> Ben belki hala soğuk buluyorum seni.
<laughs> Olabilir, bilmiyorum. Bana yalan mı söylüyorsun yani?
Asla, asla, asla.
Ha. <laughs>
O tarz bir şey gelirse mi yani soru veriyorum ben sana. Yok, soğuk değilsin.
Bak nasıl kaçtı. Kaçtı bence.
Asla soğuk değilsin. Ama ben Canan'ı gerçekten çok soğuk düşünüyordum yani.
Evet, onu genel mesela benim yaydığım enerji o ama öyle değilim yani.
Gerçekten öyle düşünüyordum yani. Aynen. Değil değil, çok sıcakkanlı, çok cana yakın ve ne demiştin?
<laughs> Ne dedim bilmiyorum.
Bir şey daha söyle demiştin. Çok pozitif bir insan.
Diziye geçmişten bir oyuncu konuk olarak gelecek olsa kim gelsin isterdiniz?
Ha, geçmişten.
Geçmişten mi? Nasıl geçmişten?
Yani şu an hayatta olmayan eski Yeşilçam ya da dünya sinemasından. Ya şimdi onları nasıl ayıralım?
Sadri Alışık.
Kesinlikle.
Sadri Alışık.
Çok sayabiliriz ya. Yani Yeşilçam'da o kadar büyük ustalar vardı ki hangisi gelse yok o değil bu değil diyebileceğimiz isimler değil, oyunculuklar değil. Keşke öyle bir şey olsa ama hani bir isim söylemek de ilk aklıma gelen O zaman şöyle söyleyeyim yani bir gün tek tanışıklığım bir trafik ışıklarında olmuştu böyle. Aynaya bakıyordum böyle. Saçımı falan tarıyordum. İyi hissediyorum kendimi ha falan.
Evet, genelde saçını tarıyor hep.
İyiyim ya falan filan derken böyle kırmızı ışıkta döndüm.
<laughs>
Yan tarafta Tarık Akan vardı.
Aa,
Kaç yaşındaydı ve böyle bir yakışıklılık yok yani gerçekten.
evet, gerçekten inanılmaz.
İsterdim yani. <clears throat> Buyursunlar.
Ah evet, güzel bir isim söyledin. İnsanlarda oyuncu olma hevesi giderek artıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu önemli Canan. Bence biraz konuşmalısın bunun hakkında.
Evet, bence sen konuşmalısın. Çünkü önemli diyen sensin.
Ben ama senin diyeceklerini merak ettiğim için öyle söyledim.
Ben biraz su içeyim, sen konuşmaya başla.
Ya nasıl baktığınızla alakalı. Ya oyunculuk bence <laughs> bayağı ciddiye döndü sohbet. Güdü meselesidir. Yani aslında bizler hepimiz doğduğumuz zaman çocukluğumuzda belli bir oynama güdümüz vardır. Bizler o güdüyü takip etmiş olan insanlarız. O güdüyü unutmadan devam eden insanlarız. İşte başka mesleklerle ilgilenenler başka bir mesleği öğrenirler. Onun arkasından deneyim kazanırlar ve yaparlar. Biz aslında o küçük basit güdüyü geliştire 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 hala aynı güdüyle giden insanlarız. Bunu buradan bakıyorsak, bunu bir meslek olarak düşünüyorsak veya bundan keyif aldığımız bir şeyse oyunculuk artıyor olması benim çok hoşuma gider. Ama bunu eski zaman, eskiden bir dönem herkes bir futbol okulları doluydu. Herkes futbolcu olmak istiyordu, popçu olmak istiyordu. Eğer onun üçüncüsü olarak oyunculuk arttıysa o zaman vah halimize yani.
Bence de. Yani bir de insanların düşündüğü gibi öyle şatafatlı bir meslek değil. Hatta kalp ağrısı çok daha fazla olan bir meslek bence.
Tabii canım, aynen.
Yani oyuncuysan depresif olmaya da hazır olmalısın.
Evet, hazırız.
Evet. <laughs> Çok. Partner olacağınızı öğrendiğinizde birbirinizi araştırdınız mı? İlk düşünceniz ne olmuştu? Sonra değişti mi?
Haydi bakalım.
Haydi söylüyorum.
Haydi bakalım. Ben bilerek geldim sonuçta, onun için benim için kolay bir soru.
Ben bilmiyordum. Sonradan Serhat'ın geleceğini öğrendim. Serhat'ı tanımıyordum. Evet, internetten baktım ama bizim partner olup olmayacağımız yani söyleniyordu fakat yazılana kadar da çok net değildi.
Net değildi.
O yüzden nasıl oynayacağımdan da yani bir tane kafe sahnemiz olmuştu zaten.
Tamam.
Orada da böyle ortaya karışık bir şey çıkmıştı.
Çıkardım.
Beraber oynadıkça çok hızlı <laughs> girdik. Bizim ilişkimiz. Yani güzel bir enerjimiz var bence birlikte. O yüzden gayet <laughs> soruyu cevapladım mı diye tekrar bakıyorum.
Soruya bakıyor. <laughs> Hiç şey yapamadın, hiç ortaya karışık attın.
Pardon. Araştırdım, evet araştırdım ama yani öyle etraflıca değil. Yani daha çok deminki soruya yöneltiyorum bunu. Hani oturup karşılıklı konuştuktan sonra aa, enerjisi iyiymiş falan diye.
Stalklamadın yani. Onu soruyorum.
Hayır, çok stoklamadım.
Stalklamadın.
Yani girdiğinde ilk bir baktım.
Ha, o kadar.
Evet. Vallahi ben öyle çok fazla stoklamam ki.
Ya doğru söylüyorsun.
Sen beni çok mu stokladın?
<laughs> Stalklamış. Ben biliyordum ama senin olduğunu. Ben şimdi diziye sonradan girdiğim için ben Canan'ın olduğunu biliyordum. Seninle oynayacağımı da biliyordum. Ben şimdi bana hikayeyi anlattıkları için ben partner olacağımızı bilerek geldim zaten.
Ha, iyi. Sonra üstüne baktın mı? Tabii.
Hayır canım. Önce soğuk çıkmayınca ben rahatladım.
Ay tamam işte. <laughs>
<laughs> Ondan sonrası kolay oldu.
Ama çok oynaması keyifli diyorsun.
Evet, Serhat'la da. Şöhret mi, aşk mı deseler hangisini tercih edersiniz? Lütfen dürüst olun. Aşk.
Yani şöhretle aşk kıyaslanabilecek bir şey değil ki.
Evet, kıyaslanabilecek bir şey değil bence de.
Hatta ben de şimdi aşk diyeyim de yani hani şöhret mi aşk mı? Evet.
Aşk.
Aşk tabii ki aşk yani. Hayır aşk mı olmasın, ben şöhret olayım, ünlü olayım falan.
Aşk, aşk. Şöhret kesinlikle değil yani. Kesinlikle değil. Yani bu iki insan için kesinlikle değil.
Bizim için, başkası için belki ama bizim için çok şey soru değil mi canım?
Evet, yok.
Biz aşk diyoruz.
İlk ne zaman ya ben ünlü olmuşum artık dediniz? Ben hiçbir zaman demiyorum. <laughs> Yani evet, tanınıyorum ama ben bilmiyorum, yani ben bu işi 32 yaşımdan sonra doğru dürüst hayatımı kazanmaya başladım bu işte. O yüzden birçok şeyi yaşamış olarak geldiğim için yani öyle ben ya ben ünlü olmuşum artık ya da ben mi negatif bir şey katıyorum soruya bilmiyorum.
<laughs> Ben diyorum soğukluk var. <laughs> En azından şu an onlar da görüyorlar nasıl rahat etti. Hayır şey diyor aslında yani ilk nerede birisi seni tanıdı ve aa beni tanıyanın dışında da tanıyanlar var artık demek ki izleniyor işlerim dediğiniz.
Bıçak Sırtı benim ilk işim oydu.
Öyle spesifik bir şeyin yok mu?
Ama Binbir Gece'de oldu o. Yani sen ölmelisin falan diyenler vardı sokakta.
Orada başladı diyorsun.
Evet, orada başladı.
Teşekkür ediyoruz.
Bir oyuncu yetiştirecek olsanız önce neyi öğretirsiniz?
İnsanı insana insanla anlatma sanatı derler bizim mesleğimiz için. Onun için önce güzel, iyi insan olsun. Arkasından çünkü çok fazla duygu var vermesi gereken. Kötü insanlardan güzel duygular çıkmaz. Önce iyi insan olsun. Onun dışında biraz az yeteneği olsun, biraz kötü yapsın falan hiç önemli değil ama iyi insan olsun. Daha güzel olur, daha temiz olur diyeyim ben, öyle cevap vereyim.
Ben de kendisiyle var olabilmeyi bir hayat biçimi haline getirmeyi öğretmek isterdim. Kendisiyle rahat olmayı.
Çok güzel.
Anlatabildim mi?
Çok güzel anlattın.
Dizinin orijinalini izlediniz mi? Herkes bizimkinin daha iyi olduğunu düşünüyor. Katılıyor musunuz? Ben hemen cevap vereyim. 140 dakika olmasa bizimkisi tabii ki daha iyi <laughs> olabilir, bilmiyorum. Yani bizimkisini ben çok seviyorum ama dizinin orijinali çok güzel. O yüzden şey diyemeyeceğim. Yani 40 keşke bir saatlik bir proje çekiyor olsak bizimkisi de onun kadar iyi olur.
Ben ikisini de izlemedim hiç. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Yani 140 dakika çok zor. 40 dakikalık bir projeyi 140 dakika haline getirmek, yazması, oynaması, çekmesi, her şeyi çok zor. Onun için bu şekilde kıyasladığımız zaman bile düşünüyorsak gerçekten o düşünme payı bile bizim sektörün, Türkiye'nin çok başarılı olduğunu gösterir yani.
Her şey çok zor. Evet, kesinlikle.
Öyle söyleyeyim. Ben bir gün şey yapmak isterim. Mesela onlar gelsinler.
Hı hı.
Bizim şartlarımızda 5 günde 140 dakika çeksinler. Biz oraya gidip aynı rolleri bizim ekibimizle orada 4 haftada 40 dakikalık bir bölüm çekip sonra böyle bir kıyaslamayı kıyas kabul etmez.
Aynı rolleri, evet. Karşılaştırma yapalım. O zaman gerçek bir kıyaslama olabilir bu.
Gerçekten.
Ve ama şunu söylemem gerek, yani bizim bütün ekip, yani bizim çok şanslı olduğumuz bir durum var.
Yani.
Bizim bütün ekip çok iyi oyunculardan ibaret.
Çok.
Yani gerçekten ben bu kadar iyi oyuncuyu bir araya, bir oyuncunun bir araya gelmiş bir proje, bilmiyorum, geldiği bir proje görmedim yani Türkiye'de, az gördüm.
Ben de. Canan'la beraberdik. Sizden gelen soruları yanıtladık. Biz eğlendik değil mi Canan?
Evet, biz çok eğlendik. Niye öyle bakıyorsun?
Sen de bir şey söylemek istersin niye? Sanki kavga etmişiz gibi insanlar şimdi diyecek izleyin ben bunlar kavga etti kesin.
Ama sen soğuk soğuk bakıyorsun.
Ama kimin soğuk olduğunu öğrenmeleri için izlemeleri lazım. <laughs>
<laughs> Neyse, kısacası biz çok eğlendik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.